Güne bir felaketle uyandık. Gece yarısı üç buçukta zam haberleriyle uyanmak zorunda kaldık. Peki nasıl oldu? Vergi oranları arttı. yüzde on sekiz olan K D V yüzde yirmi, yüzde sekiz olan K D V yüzde ona çıktı. Bu ne demek? Diş fırçasından, diş macunundan, peçeteden, deterjana, dezenfektana kadar her şeye zam demek. Evet, bunda yetindiler mi? Yargı, pasaport, noter masrafları, tapu, diploma, trafik harçları, benzin, elektronik, diğer tüm ürünlere zam geldi. Şimdi sormak istiyorum, seçimi mi beklediniz? Motorlu taşıtlar vergisi iki katına çıkıyor. Deprem için yapıyorsun, seçim sonrası yapıyorsun. Yine seçim sonrası zam yağmuruyla bu sabah uyanıyoruz. Şunu sormak istiyorum. Biz seçimden önce de seçimden sonra da bu ülkenin temel sorununun ekonomi, yoksulluk, geçinememe, milyonların geçim sıkıntısı olduğunu söylemiştik. Ve bunu kamunun, devletin, yani sarayın, bürokrasinin küçültülerek, devlet giderlerinin minimum seviyeye getirilerek yapılması önermiştik. Ama sekiz tane uçağı olan beyefendi, binlerce aracı olan beyefendi, bakan yardımcıların sayısı kat kat arttı, makam araçları, personel giderleri, bunların hiçbirinde küçülme yapmayan, feragat etmeyen saray rejimi bugün seksen beş milyonun sırtına yük olarak bu ek vergileri, zamları getirdi. Gerçekten bunu kabul etmek mümkün değil. Şimdi bir düşünün, tahakkuk etmiş, birçoğu ödenmiş milyonlarca arabanın vergisini bir kez daha almaya kalkıyorsun. Anayasanın üçüncü ve yetmiş üçüncü maddesine net bir şekilde aykırı. İnsanlar dava açacak ama dava açacak insanlar bu sabah avukatlıktaki K D V'nin hizmet bedelinin yüzde on sekizden yirmiye çıktığını görüyoruz. Harçların arttığını görüyoruz. Yani bir hukuksuzluğu getiriyor. Onunla ilgili insanları aynı zamanda dava açamayacak hale getiriyor. Daha dün zam yaptın, güzel. Asgari ücrete zam geldi, güzel. Ama insanların cebine verdiğin bu parayı diğer cebinden bugün aldın. Yani ben seksen beş milyonun takdirine bırakıyorum. Seçim dönemindeki kirli algıyla insanların iradesi fesata uğratıldı. Ama bugünkü gerçek, gördüğümüz gerçek ortaya çıktı. Seçim giderleri ya da seçimde kullanılan o kirli para bugün seksen beş milyondan bir anlamda tahsil ediliyor. Kur korumalı mevduat. Para babalarının parasına para katıyor. Kim ödüyor? Bu vergilerle insanlar ödüyor. Şimdi iğneden ipliğe kadar K D V'nin yüzde iki artması demek her şeye zam demektir. Siz eğer ki bir konuda feragat edecekseniz seksen beş milyonun cebine gözünüzü dikmeyin. Uçaklarınızı, o korumalarınızı, yazlık sarayınızı, Ve diğer giderlerinizi kısın. Bu zamların geri çekilmesini bir kez daha söylüyoruz. Bir kez daha gözden geçirin diyoruz. Bunu mutlaka yapmalısınız. Bu konuda bir şey daha belirtmek istiyorum. yedi yüz milyar civarında olan borçlanma etkisini iki nokta yüz seksen milyara çıkardı. iki trilyon yüz seksen milyara çıkardı ve bunu torba yasayla yapıyor. Ek bir bütçedir bu. Gelsin bu ek bütçe meclise, komisyon kurulsun, meclis toplansın, konuşalım bu ekonomiyi bakalım. Bu parayı nerede kullanacaksın? Nerede kullanacaksın? Bu zamları konuşalım. Açığı nereden kapatacağımızı konuşalım. Bunların hepsini tek tek mecliste tartışalım. Diğer bir konu, son olarak şunu söylemek istiyorum. Evet, Necip Hablemitoğlu cinayeti. Cinayet zanlısı Nuri Gökhan Bozkır kırmızı bültenle aranırken Ocak iki bin yirmi ikide Ukrayna'dan getirildi. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi ikide emniyete teslim edildi. Ve nasıl olduysa on dokuz Mayıs'ta adli kontrolle, altını çiziyorum, tahliye edildi. Güzel. Tahliye edildikten sonra bir başka dosyadan, soğan tırları davasından yirmi bir yıl dokuz ay ceza aldı. Ve mahkeme tutuklama kararı verdi. Peki Nuri Gökhan Bozkır nerede? Uçtu. Ya kırmızı bültenle, MİT'in bir operasyonla, uçakla, özel bir ilgiyle getirdiği bir adam nerede? Bulunamıyor. Yurt dışında belki de. Ama adli kontrol vardı. Ve başka bir suçtan, ağır bir suçtan da yargılandığı belliydi. Neden o mahkeme daha önce tutuklama kararı vermedi? Ha, ikinci bir Adil Öksüz vakası yaşanıyor gibi geliyor. Gerçekten bir hukuk devletinde tutuklanmaması gereken insanlar, işte Merdan Yanardağ cezaevinde, Can Atalay cezaevinde milletvekili, ama bu kadar ağır suçla yargılanan bir kişi yurt dışından getiriliyoruz, adam yok. Yani artık Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuktan, hukuk devletinden, hukuk devletinin normlarından uzak bir şekilde yönetiliyor. Ekonomiden adalete kadar, dış politikaya kadar iflas etmiş bir durum ortada. Son olarak vatandaşlarımıza şu hususu da söylemek istiyoruz. Bize oy veren vermeyen, seçimlerde özellikle haklarını savunduğumuz memurlar, emekli, işçi, çiftçi bir şekilde kandırıldınız. Üç aylık bir çirkin senaryoyla kandırıldınız. Ama yine sizin haklarınızı biz savunacağız muhalefet olarak. İşte zamları, Hablemitoğlu cinayetinin durumunu, işte dış politikada yaşananları hepsini biz savunacağız. Herkes bence motorlu taşıtlar vergisinden, hukuksuzluktan dava açmalı ve herkes bu zamlara seksen beş milyon tepki vermeli. Türkiye sahipsiz değil, sahipsiz kalmayacak. Bize oy veren de, vermeyen de herkesin haklarını muhalefet olarak yine savunacağız. Ama ne olur o üç aylık seçim sürecinde nasıl kandırıldığınızı, ne anlatıldığını, bugün ne yaşandığını lütfen görün diyorum. Teşekkür ediyorum.
Cumhurbaşkanı'nın e, C H P'yi ve özellikle Sayın Kılıçdaroğlu'nu hedef alan dünkü açıklamalarını Hatırlatarak sormak istiyorum. Diyor ki C H P Genel Başkanı bebek katillerini öven gazeteci kılıklı terör sevicilere sahip çıkmayı sürdürüyor. Gezi olaylarının organizatörlüğünün avukatlığını yapmaya devam ediyor. Dün baba oğul videosu çekenler bugün gırtlak gırtlağa geldi. Ee, değişim adıyla yürütülen kayıkçı kavgalarıyla bizim işimiz olmaz. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamayı?
Şimdi e, tabii ki Cumhurbaşkanı'nın bu ülkede yaptığı en güzel şey algıyı değiştirmek. Seçimlerde de aynı şeyi yaptı. Seçimlerde de, de bebek katilleriyle e, işte Karayalan'la videolar paylaştı. Sahte videolar paylaştı. Şimdi de aynı algı yapmaya çalışıyor. Bu zamları yapmadan önce bu açıklamayı yapıyor. Ya bu ülkenin sorunu bugün ekonomi ve bu zamlar. Baba oğulla olan ilişkiyi, parti içi meseleler kendisini ilgilendiriyor? Türkiye'nin meseleleriyle ilgilenmesi gerekirken, yoksullukla ilgilenmesi gerekirken, bu zamlarla ilgilenmesi gerekirken Cumhuriyet Halk Partisi'ni konuşuyor. Ha, seksen beş milyondan Cumhuriyet Halk Partisi'nin eğer bir sorunu varsa onu daha mı önemli görüyor? Ne demek yani ben gazeteci Merdan Yanardağ savunuyorsam, suçsuz yere cezaevindeyse sen beni neyle suçluyorsun? Can Atalay'ı savunuyorsam, Osman Kavala'yı savunuyorsam, adalete, hukuka inancımızdan dolayı biz bunları söylüyoruz. E şimdi zamdan önce bu algıyı yapacaksın. Üç buçukta gece, sabah dokuzda açıklayabilecek bu kararları yüzü yok çünkü gece yarısı bunları yarasa gibi açıklıyorlar. Gece yarısı açıklıyorlar. Çıkın sabah dokuzda Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirdiğin gibi yaptığın zamları da savunabilsene. Ya da Cesur Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu'nu sürekli eleştiriyorsun. Hadi çık yarın televizyonda. Kim bebek katiliyle yürümüş yürümemiş bu zamları konuş. Ha onu da yapabilecek yüreğin yok seçimden önce ve bugün sen algı değiştirmek için alışkanlık haline getirmişsin. Cumhuriyet Halk Partisi'ne iftira atacaksın, onu konuşacaksın. Ondan sonra zam. Hayır, Türkiye bu oyuna gelmesin. Seçimde de gündem yoksulluktu, yolsuzluktu, adaletsizlikti. Bugün de gündem bu. Ama sen kirli videolarla, sahte videolarla ve buna devletin cebinden milyarlarca para harcayarak bu seçimi kazandın, kazanmış oldun. Bugün gerçekler ortaya çıktı. Bugün gerçekler işte K D V artışlarında ortaya çıktı. Yüzde ikiyi küçümsemeyin. İğneden ipliğe kadar, her şeye kadar ekmeği de etkiliyor, unu da etkiliyor, suyu da etkiliyor, doğalgazı da etkiliyor çünkü bu K D V artışı. Ve bunu üç buçukta yapıyor, C H P konuşuyor. O C H P konuşmaya devam etsin. Biz yoksulluk, ezilen vatandaşlarımızın haklarını savunmaya devam edeceğiz.